Aferin abicim. Bayağı ilerledin. Birine mi baktınız?
Kız Sevgi.
Dayı. Dayıcım çok özlemiştim seni.
Ben de seni özledim ya. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Uğur ben. Sevgi'nin dayısı. Telefonda konuşmuştuk zaten.
Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.
Hoş bulduk.
Evraklarınız hazır. Akraba olduğunuz için herhangi bir pürüz yok. İşlemler tamamlandıktan sonra Sevgi'yi alabilirsiniz.
Uzun sürer mi?
Çok sürmez. Sadece bunları imzalamanız yeterli.
Hı hı.
Şu tarafa.
Aa, mat ettin beni ya.
Sana güzel bir haberim var Sevgicim. Artık dayınla birlikte yaşayacaksın.
Gerçekten mi? Dayıcım beni almaya mı geldin?
Evet güzelim. Ben seni bırakır mıyım buralarda ha?
Gitmeden senin ablayı da görürüz değil mi? Mesut amcayı da.
Onlar kim?
Sevginin hayatını kurtarıp buraya getiren polisler.
Polis mi?
Evet sağ olsunlar, çok ilgilendiler Sevgiyle.
Ben çantamı toplayıp geliyorum hemen.
Canım benim. Bakın Tunç da Mesut komiserin oğlu.
Hı.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Ben bir Sevgi'ye bakayım ha.
Tabii. Sizin için taksi çağırdık. Soğukta üşümesin Sevgicik.
Tunç abi görüşeceğiz yine değil mi?
İnşallah canım. Kendine iyi bak, olur mu? Ne zaman istersen ara beni.
Sen de kendine iyi bak.
Güle güle Sevgi.
Bay bay. Nerede oturuyorsun dayı? Evin büyük mü?
Tamam birader, kalalım biz şurada.
Bu kadar yol için mi bindin?
Sana ne lan deniyor. İstersem iki adam için binerim, al şunu.
Nasıl gideceğiz dayıcığım?
Nasıl gideceğiz dayıcığım? Yürüyerek gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Param var lan taksiye binecek. Çok soru sorma, İn hadi.
Peki.
Çık dışarı.
Çattık adama ya. Tövbe estağfurullah.
Ne dayısı ya? Nereden çıkmış? Şimdiye kadar neredeymiş?
Anlamadım ki ben de. Sordum ne iş diye. Hakikaten dayısıymış. Aldı gitti kızı.
Nasıl bir tip?
Hiç sağlam birine benzemiyor. Müdürün yanında şirin falan görünmeye çalıştı ama baksan hemen sen de anlarsın. Bir pislik var o adamda kesin.
Lan büyüdün de insan sarrafı oldum be.
Ya dalga geçme baba ya.
Tamam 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 tamam. Yarın sorar öğreniriz. Adı neydi demiştin?
Adı, soyadı, telefonu hepsi burada.
Vay. Aylin gibi oldun lan iyice, ha?
Çocuk getirilir mi kardeşim böyle bir yere? Hem yatacak yer mi var? Nerede yatıracağız?
Kes lan sesini. İki gün kalıp gideceğiz Allah Allah.
Dayıcığım ben burada kalmak istemiyorum. Başka yere gitsek.
Başka yere gitsek. Ne diyorsun kızım sen ya? Ne diyorsun sen ya? Burada kalacağız lan. Allah Allah. Para var sanki. Bana bak. Sesin çıkmasın kafanı kırarım ha. Geç otur şuraya. Tövbe estağfurullah ya. Aç mısın?
Hı hı.
Al zıkkım lan. Ben gidiyorum, beş dakikaya geleceğim. Sesin çıkmasın ha. Alo. Ee, burada pürüz çıktı, ben gelemiyorum Hollanda'ya. Vallahi sizin gelip almanız gerekiyor çocuğu. Yoksa ben başka aileye veririm. Tamam tamam, ben bekliyorum o zaman. Tamam, yarın görüşürüz.
Biz niye hiç duymadık Sevgi'nin bir dayısı olduğunu?
İşte bilmem. Herifin aklı yeni geldi başına herhalde. Ama Tunç bayağı kıllandı. Dayının adı... Dur. Ee, şunu bir araştırıversene. Dayının adı soyadı falan.
Olur. Biz de gidip bakalım kıza, boş bırakmayalım.
Gideriz gideriz merak etme. Ha.
Toplanın çocuklar, toplanın. Arif müdürümüzün size anlatacakları var.
Ankara ile konuştum. Veysel yakalanmadan hakkında disiplin soruşturması açamıyorlar.
Nasıl yani? Adam firari, daha neyi bekliyorlar?
Ankara, Veysel'le aranızdakini kişisel husumet olarak görüyor.
Bu ne saçmalık ya? Adam bize düşman oldu, suçlu da biz mi oluyoruz?
Veysel'i ve zimmetine geçirdiği parayı ele geçirip önlerine koymazsak bizim söylediklerimiz bir işe yaramazmış. Şimdi ne yapıp edip bu adamı ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bunun da yolu yardımcılarından geçiyor.
Sorgularından bir şey çıkmadı.
Yine deneyeceğiz şansımızı. Veysel aleyhinde ifade vermelerini sağlamalıyız. Aynur ve Halit ne yapıp edip bu ikisini konuşturmayı başarın.
Ben konuştururum baba.
Nasıl yapacaksın?
Bilmiyorum ama yapacağım. Sonra da gideceğim, tutup kolundan Hüsnü'yü getireceğim buraya, oturtturacağım. Ne kadar çabuk o kadar iyi.
Peki. İş sende.
Tamam.
Tamam mı müdür?
Tamam.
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 Dayı, dayı.
Dayı.
Ha? Ha?
Dayıcım tuvalet nerede? Çok çişim geldi. Acıktım da.
Çık dışarı sor lan. Ben mi götüreceğim seni? Tövbe estağfurullah ya. Lan neredesin be? Ha? Tüh! Lan kazık kadar kız oldun, altına mı işedin be? Yürü! Yürü!
İçerisi çok pisti, giremedim. Yapamadım dayı.
Konuşma da yürü. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah.
Bunu giyeyim mi dayı?
Yok yok. Sen bunu yarın giy, bu güzelmiş. Yarın bayağı güzel olman lazım senin. Al bunu giy.
Neden ki, nereye gideceğiz?
Kızım bak çok soru sorma bana. Ne diyorsam onu yap.
Karnım çok acıktı.
Allah'ım sabır versen bana.
Aşağıdaki bakkaldan gofret alabilir miyim?
Ya sen, sen ne mızmız çocuksun be? Paramız yok lan!
Bende var.
Ha?
Selin ablamla Mesut amcam vermişti. Okul harçlığı yapayım diye.
Sen şunu al. Git kendine o fırından ekmek al, tamam mı?
Burası çok soğuk dayıcım.
Ya sen ne mızmız çocuksun. Sen ne mızmız çocuksun ya. Üstünü değiştir git hadi.
Yanıyor çocukcağız. Git ilaç falan al. Havale geçirir, ölür maazallah. Allah korusun.
Olmaz ona. Domuz gibi. Yarın geceye kadar idare eder.
Ne varmış yarın?
Yarın o iyi bir aileye kavuşacak. Ben de parama.
Nasıl olacak o?
Sana ne be moruk? Sana ne lan? Bak işte! Allah Allah!
Yazık olacak çocuğa, yazık.
Sevginin dayısının dosyası bayağı kabarık. Bir sürü sabıkası var.
Ne diyorsun Aylin sen?
Yurt nasıl bu herife veriyor bu çocuğu ya?
Anlamadım ki.
Mesut yürü. Yürü gidiyoruz, ben Sevgi'yi göreceğim.
Tamam tamam. Bekle bekle. Şişt.
Tamam abi.
Evet sabıkası var ama kanunen hakkı. Yakın akraba olunca vermek zorundayız. Hem baktık çocuk da sevindi dayısını gördüğüne.
Ya ufacık çocuk ne anlar? En azından danışabilirdiniz. Öyle bir adam nasıl çocuk yetiştirir hiç düşündünüz mü siz? Hayret bir şey ya.
Dediğim gibi kitapta ne yazıyorsa onu yaptık.
Adamın adresini aldınız mı?
Gizli bilgi veremeyiz.
Hadi ya. Biz bulamayız sanki. Hadi.
Şş, kalk kız. Kalk. İç şunu da iyileş. Aç ağzını. Bana bak. Seni vermeden ölüp başıma kalma sakın ha. Duydun mu lan? Vallahi arıyorlar ha. Efendim?
Merhabalar Uğur Bey. Selin komiser ben. Sevgi bahsetmiştir.
Ha. Ne oldu?
Sevgiyi görmek istiyorum da eğer müsaitseniz.
Yok kardeşim. Müsait falan değiliz. Arayıp rahatsız etme bir daha, tamam mı? Uğraşamam ben seninle ya. Yok sevgi mevgi.
Oh, herif arıza.
Ne diyor?
Ya ileri geri konuşup yüzüme kapattı.
Ben var ya.
Aman Mesut ha, çocuğun yanında yapma bir şey adama, Sevgiyi küstürmeyelim. Ha Aylin, e, şu adamın numarasından yerini tespit eder misin? Çok acil. Tamam sağ ol.
Burası abi. Burada.
İt bağlasan durmaz burada be.
Bir de çocuk yatıp kalkıyor burada. Ah Sevgiciğim ah.
İçeride abi.
Tamam abi tamam.
Tamam. Sevgi?
Pardon siz.
Sen dur şurada.
Sevgiciğim iyi misin sen? Bak biz geldik.
Sen abla.
Çocuk yanıyor Mesut. Ah.
Çok üşüyorum sen abla.
Şş, hop hop. Ne oluyor lan, siz kimsiniz?
Tamam. Hadi gel bakalım.
Göstereceğim ben sana şimdi. Az sabret.
Aa, Mesut ambulansı ara. Çocuk havale geçiriyor.
Ya bir dakika size diyorum.
Ya çek şu elini!
Geç hadi geç geç.
Ben de geleceğim.
Ya nereye geleceksin ya? Öf!
Ya bir dakika ben de geleceğim ya, Allah Allah.
Tamam gel hadi gel. Gel gel göstereceğim ben sana gel.
Sen abla.
Buradayım, buradayım canım.
Bir dakika. Size söyleyeceklerim var.
Şş, şş, şş. Sakin ol, sakin.
Bunu sen mi bana söylüyorsun Mesut?
Tam zamanında getirmişsiniz. Kalıcı hasara yol açabilirdi.
Ya şimdi?
İyiye gidiyor. Sabaha toparlar.
Oh.
İyi bari be.
Ya sen nasıl bir mahluksun ya? Ha? Ha kız hastalansın diye ne lazımsa yapmışsın zaten.
Allah Allah. Çocuk bu kardeşim hastalanacak tabii. Tam mevsimi.
Ya hala konuşuyor ya. Yüzsüz herif.
Tamam tamam sakin ol. Sen de bas git, bir kaza gelmesin başına.
Ya bırak. Bırak Mesut, bırak, bırak. Adamdaki rahatlığa bak ya.
Bir dur bir dur. Beni dinle.
Ya neyi dinleyeceğim, neyi? Normalde biz seni tutamayız. Ne, ne bu hal böyle, bu sakinlik ne ya?
Gidip herifi paralasak sevgiyi temelli kaybederiz. Ben adamın asıl derdini öğrendim. Hmm, herif sevgiyi çocuksuz bir aileye parayla satmanın derdinde.
Nasıl ya? Sen nereden duydun bunu?
Hmm, o da arkadaşı söyledi. Herif Hollandalı biriyle anlaşmış. Sürekli para konuşuyormuş telefonda.
E niye sesini çıkarmadın daha önce?
Zamanı değil ya. Önce takip alacağız. Bir suçüstü yaptık mı dayı aynen hapse girer. Sevgiye de bir daha yaklaşamaz. Anladın mı? Ha?
Anladım.
Ha, tamam, ha, tamam. Sakin. Sakin gel buradan.